Ben Muhammed Rabbani Koç, on beşinci dönem İdari Yargı Hakim adayıyım. Öncelikle akademimize bizlere bu e, imkanı tanıdığı için, ziyaret imkanı tanıdığı için teşekkür ederim. E, Fransa özellikle idari yargının doğduğu e, yer olması hasebiyle benim için çok önemli oldu. E, İdari yargıda Danıştay ziyaretinde Danıştay'ın e, Türkiye ile ve Fransa ile olan farkını gözlemleme şansımız oldu. E, ayrıca Fransa'nın önemli e, tarihi mekanlarını da gezme fırsatımız oldu. Fransa'da terör duruşmasına, hukuk duruşmasına ve e, Danıştay'a e, gitme fırsatımız oldu. Yine Fransa'da yaptığımız tur gezisi esnasında birçok tarihi mekanı, e, müzeyi e, ve meydanları görme fırsatımız oldu. E, bu süreçte e, bizlerle beraber olan e, başkanlarımız olsun, hakimlerimiz olsun, bizlere e, ve yine müşavirimiz olsun, e, bizlere etrafı tanıttılar ve e, Fransa hakkında, hukuk sistemi hakkında bilgi verdiler. Böylelikle e, bizim ve onların hukuk sistemlerini ve yargılama sistemlerini karşılaştırma fırsatımız oldu.
Merhaba, ben Ankara Komisyonu'ndan yirmi altıncı dönem Adli Yargı Hakim Adayı Eda Nur Öztürk. Ee, Fransa'ya gerçekleştirdiğimiz bu çalışma ziyaretinde Fransız hukuk sistemini ve mahkemelerin işleyişini yakından tanıma imkanımız oldu. Ee, özellikle e, mahkeme düzeninin Türk hukuk sistemine çok e, benzer olduğunu gördük. Dikkatimi çeken bir farklılık orada ceza yargılamalarında e, savunma avukatlarının asla sözünün kesilmemesiydi. E, bunun dışında özellikle Danıştay'a gerçekleştirdiğimiz ziyaret de bizim için e, oldukça verimliydi. E, Türk hukuk sistemiyle olan farklılık ve benzerlikleri tespit etme imkanına sahip olduk. E, bunun dışında Fransız hakim adaylarıyla bir araya geldik ve onların adaylık sürecine ilişkin bilgiler edindik. E, bizler için hem kültürel hem de mesleki açıdan dolu dolu geçen bir etkinlikti. Katkıda bulunan herkese teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Alperen Arslan, on birinci dönem avukatlık mesleğinden geçiş savcı adayıyım. Fransa gezisinde özellikle acil ceza duruşmalarında ve diğer savcılık aşamalarında çok bilgi edinme fırsatı bulduk. Özellikle acil ceza duruşmalarında savcının e, uzun uzun iddianamesini anlatması e, adeta bir avukat gibi bizim ülkeye göre çok bir büyük bir farklılık olarak gözümüze çarptı. E, bu noktada özellikle Adalet Akademimize bize bu fırsatı sunduğu için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yine e, Fransa'daki birçok tarihi mekanı, müzeyi, meydanları görme fırsatı bulduk. Bunun için de tekrardan teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ismim Beyza Nur Yener. yirmi beşinci dönem adli yargı hakim adayıyım.
Beş günlük Fransa'ya bir çalışma ziyaretinde bulunduk. Öncelikle bu projeyi gerçekleşmesi sağladığı için Adalet Bakanlığı'na, sonra da Akademi Başkanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Bizim için çok verimli bir gezi olduğunu düşünüyorum. Gerek ceza yargılaması, gerek hukuk yargılamasında bizde olan kurumları ve bizde hiç bulunmayan kurumları gözlemleme fırsatımız oldu. Bu açıdan bize hem kültürel anlamda hem de mesleki anlamda çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Ee, öncelikle hukuk yargılamasında bizde hiç bulunmayan aceleme, acele yargılama sistemini görmüş olduk. Yakından inceleme fırsatımız oldu. Aynı zamanda mahkemenin işleyişi hakkında da bilgi edindik. Ee, aynı zamanda Fransız hakim savcı adaylarıyla tanışarak bilgi alışverişinde bulunma fırsatımız da oldu. Boş vakitlerimizde de Fransa'nın kültürel mekanlarını, tarihi yapılarını gezip inceleme fırsatımız oldu. Bizim için çok keyifli bir çalışma gezisi oldu. Bu imkanı sağladığı için tekrardan teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkürler.